Yıllardır süren o zorlu, o sabır isteyen bekleyişin sonuna nihayet yaklaşıyor olabilir misiniz? Bugün kulislerde fısıldanan bir söylentiyi değil, Ankara'nın en sıcak gündem maddesi haline gelen ve yüz binlerce aileyi, belki de tam şu an bizi dinleyen sizi, doğrudan ilgilendiren o büyük yasa paketinin içine dalıyoruz. Misyonumuz çok net. Bu düzenlemenin neden artık bir seçenek değil, bir zorunluluk olduğunu, sizi ve sevdiklerinizin nelerin beklediğini ve umut veren tüm detayları birlikte tane tane anlamak. Bu sadece bir haber analizi değil, geleceğe dair bir yol haritası.
Aynen öyle. Artık fısıltıların çok ötesindeyiz. Meclis koridorlarında somut adımları, taslakları konuşulan gerçek bir devlet projesinden bahsediyoruz. Ve en başta şunu bir netleştirelim. Bu projenin arkasındaki en büyük motor, en büyük itici güç, ceza infaz sisteminin artık kelimenin tam anlamıyla S O S verdiği kırmızı alarmda olduğu gerçeğidir.
Peki sistemi bu kırmızı alarm noktasına getiren ve bu konuyu tam da şimdi bu kadar acil, bu kadar kaçınılmaz kılan şey ne? Neden bir anda iki bin yirmi altı yılı takvimlerde bir dönüm noktası olarak işaretlenmeye başlandı?
Cevap tek bir kelimede saklı: kapasite. Daha doğrusu kapasitesizlik. Devletin herhangi bir kurumu, bir bina gibi fiziksel bir sınıra sahiptir. Ve Türkiye'deki cezaevleri o fiziksel sınırları çoktan aştı, artık sistem kendi ağırlığı altında eziliyor.
Hmm.
Bu bir fikir değil, bu bir matematik gerçeği.
Bu matematiğin sahadaki yansıması gerçekten çok ağır. Bize ulaşan bilgilerdeki bir detay insanın kanını donduruyor. Bir yatağın üç kişi tarafından vardiyalı olarak kullanıldığı, insanların adeta nöbetleşe uyuduğu koğuşlar. Bu yirmi birinci yüzyılda sadece bir insan hakları meselesi değil, aynı zamanda yönetilemez bir lojistik kriz demek, bir patlama noktası.
Kesinlikle. İşte bu patlama noktasında devlet aklı dediğimiz mekanizma devreye girer. Devlet şunu görüyor. Sürekli yeni cezaevi inşa etmek, delik bir kovaya sürekli su doldurmaya benziyor. Ne kadar doldurursanız doldurun bir yerden sonra taşar.
Yani çözüm daha fazla kova getirmek değil.
Değil. Çözüm deliği kapatmak ve kovayı kontrollü bir şekilde boşaltmaktır.
Yani bu artık bir tercih meselesi olmaktan çıkmış, devletin kendi sistemini korumak için attığı zorunlu bir adıma dönüşmüş durumda. Bir nevi kendi kendini kurtarma operasyonu.
Tam olarak bu. Tek ve kesin çözüm, sistemin omuzlarındaki bu devasa yükü hafifletecek, cezaevlerine nefes aldıracak radikal bir tahliye düzenlemesidir.
İşte bu zorunluluk iki bin yirmi altıda beklenen bu düzenlemenin en sağlam, en somut garantisidir. Devlet kendi çarklarının dönmesi için bu düğmeye basmak zorunda.
Madem bu düğmeye basılması artık bir mecburiyet, o zaman gelelim herkesin nefesini tutarak beklediği o kısma, masanın üzerindeki o umut dolu paketin içinde tam olarak ne var? Bize sızan ilk bilgiler en köklü, en devrimci değişikliğin denetimli serbestlik sisteminde olacağını söylüyor.
Paketin kalbi orada atıyor diyebiliriz. Mevcut sistemde büyük bir e, adalet sorunu vardı. Denetimli serbestlik genellikle bir yıllık sabit bir süre olarak uygulanıyordu.
Evet.
Yani otuz yıl ceza alanda, beş yıl ceza alanda aynı bir yıllık indirimden faydalanıyordu. Bu adalet terazisini bozuyordu.
Oransal denetim. Yani artık herkese bir yıl demek yerine cezan ne kadarsa ödülün de o kadar büyük diyen daha adil bir sisteme geçiliyor. Doğru mu anlıyorum?
Tam olarak bu. Mantık çok basit. Adalet. iki bin yirmi altı reform taslağında konuşulan en heyecan verici model bu. Oransal denetim. Yani hükümlünün aldığı toplam cezanın belirli bir oranını, örneğin beşte birini denetimli serbestlikte geçirmesi planlanıyor.
Bunu somut bir örnekle anlatalım mı? Çünkü bu binlerce insanın hayatını değiştirecek bir detay.
Elbette. Diyelim ki bir kişi yirmi yıl hapis cezası aldı.
Tamam.
Mevcut sistemde cezasının son bir yılını denetimli serbestlikle dışarıda geçiriyor. Yeni modelle ise cezasının beşte bir olan tam dört yılını dışarıda, denetimli serbestlik altında geçirebilecek.
Bir yıl nerede, dört yıl nerede?
İşte, özellikle uzun süreli ceza alanlar için bu kelimenin tam anlamıyla özgürlüğe yıllar önce kavuşmak demek. Bazıları için hayatı yeniden kurmaya, kaybolan zamanı telafi etmeye yetecek kadar uzun bir süre bu.
Sistemin bütün kilitlerini açacak anahtar madde.
İşte budur.
Yani bu tek bir maddeyle sistemin en tıkalı damarlarından birini açmış oluyorsunuz. Bu sadece binlerce insanın erken çıkması değil, aynı zamanda cezaevlerinin de bir nefes alması anlamına geliyor. Peki bu nefes borusu herkes için açılacak mı? En büyük endişe bu. Acaba benim yakınım kapsam dışı kalır mı?
Geçmiş düzenlemelerde yaşanan hayal kırıklıkları nedeniyle bu endişe çok haklı. Ama bu defa Ankara'daki ana hedefin geçmişteki gibi yeni küskünlükler yaratmak değil, toplumsal barışı tam anlamıyla sağlamak olduğunu biliyoruz. Bunun tek bir yolu var, kapsamı olabildiğince geniş tutmak.
Yıllardır meydanlarda dile getirilen o eşit yasa talebi, anayasanın eşitlik ilkesi bu defa karşılık bulacak diyebilir miyiz?
Bütün işaretler o yönde. Kulislerdeki hakim görüş, devlete karşı işlenen suçlar gibi çok spesifik, dar bir alan dışında, adli suçlarda kapsamın mümkün olan en geniş şekilde tutulacağı yönünde. Amaç toplumsal bir rahatlama sağlamak.
Tabii.
Birilerini ayırıp diğerlerini dışarıda bırakarak bu rahatlamayı sağlayamazsınız. Tam tersine daha büyük bir gerilim yaratırsınız. Devlet bu tuzağa düşmek istemiyor.
Bu çok kritik bir nokta.
Bir de paketin çok insani, çok vicdani bir tarafı var. Özellikle ileri yaştaki veya ağır hastalığı olan mahkumlar ve onların her gün endişeyle yaşayan aileleri için de umut ışığı var, değil mi?
Kesinlikle var. Bu düzenlemenin hem vicdan hem de strateji ayağı. Düşünün, altmış beş yaşının üzerinde ya da kanser, diyaliz gibi ağır bir hastalıkla mücadele eden bir insan için cezaevi koşulları. Aslında ertelenmiş bir ölüm cezası gibi.
Evet.
Yeni düzenlemeyle bu durumdaki hükümlülerin cezalarının kalan kısmını ev hapsi veya elektronik kelepçeyle ailelerinin yanında, kendi yataklarında tamamlamaları hedefleniyor.
Yani bu sadece insani bir jest değil, aynı zamanda çok akıllıca bir lojistik hamle. Cezaevi revirlerinin ve devlet hastanelerinin üzerindeki o inanılmaz yükü hafifletmek gibi.
Tam da öyle. Devlet sağlık sisteminin yükünü de düşünüyor. Bu, her açıdan kazan kazan durumu yaratan çok mantıklı bir adım. Hem o insanlar için bir lütuf, hem de devlet için bir yükten kurtuluş.
Bütün bu parçaları birleştirince ortaya devasa bir iyileştirme paketi çıkıyor. Ama dinleyicinin aklını karıştıran bir şey var. Halk arasında buna genel af deniyor ama siyasetçiler ısrarla infaz yasası değişikliği diyor. Bu kelime oyunu endişe yaratmalı mı? Sizin için bir anlamı var mı?
Bu en sık duyduğumuz soru ve cevabı aslında çok basit. Endişelenmeyin. Aradaki fark tamamen teknik ve siyasi. Anayasamıza göre bir yasanın genel af adıyla çıkabilmesi için mecliste üç yüz altmış milletvekili gibi çok yüksek bir çoğunlukla kabul edilmesi gerekiyor.
Bu da neredeyse imkansız demek.
Günümüz siyasetinde evet, tam bir uzlaşma demek ki bu neredeyse imkansız.
İnfaz yasası değişikliği ise daha kolay bir yol.
Çok daha kolay. İnfaz yasası değişikliği için mecliste salt çoğunluk, yani toplantıya katılanların yarısından bir fazlasının oyu yeterli.
Anladım.
Bu ne anlama geliyor? İktidarın bu yasayı siyasi çekişmelere kurban etmeden çok daha hızlı ve pürüzsüz bir şekilde meclisten geçirebilmesi demek.
Yani aslında bu siyasetin işini kolaylaştıran bir isimlendirme. Sonuçta kapı aynı kapıya çıkıyor.
Kesinlikle. Dinleyicilerimize en net mesajım şu olabilir. Adına, başlığına, etiketine takılmayın. Sonuca odaklanın. Çıkacak yasanın adı toplumsal barış paketi de olsa, infazda adalet reformu da olsa, adı ne olursa olsun sevdiklerinizi özgürlüğe kavuşturacak o hukuki güce sahip olacak. Önemli olan bu.
Bu içleri rahatlatan bir açıklama oldu. Şimdi olaya bambaşka bir yerden bakmak istiyorum. Bu düzenlemenin pek konuşulmayan ama belki de en can alıcı yönlerinden biri daha var. Bu aslında sadece bir ceza hukuku düzenlemesi değil. Bir nevi ekonomik reform paketi.
Sanki sadece kapıları açmak değil, aynı zamanda devletin kasasını da düşürmek gibi.
İşte bu, büyük resmin en kritik parçası. İşin sırrı, paketin devamında gelecek olan sicil affında gizli. Düşünün, bir insanın karşısındaki en büyük duvar nedir tahliye olduktan sonra? O kapıdan çıkar çıkmaz, iş başvurusunda, hatta ev kiralarken bile önüne konan o sabıka kaydı belgesi.
Yani sadece demir parmaklıkları kaldırmak yetmiyor, o görünmez sabıka kaydı parmaklığını da silmek gerekiyor ki hayata gerçekten karışabilsinler.
Tam olarak bu. Bu duvarı yıkarsanız, o kişi artık devletten sosyal yardım bekleyen pasif bir tüketici değil, vergi ödeyen, sigorta primi yatıran aktif bir üreticiye dönüşür.
Hmm.
Devletin planı tam da bu. Tahliye sonrası belirli bir süre suç işlememe gibi şartlarla bu sabıka kaydı damgasını silmek.
Bu resmen bir taşla iki kuş vurmak demek. Hem devletin sırtından yüz binlerce kişilik dev bir masraf kalemi kalkıyor, hem de ekonomiye on binlerce yeni vergi mükellefi, yeni üretici katılıyor. Bu müthiş karlı bir denklem.
Müthiş karlı bir denklem. Devlet için milyarlarca liralık tasarruf ve aynı zamanda milyarlarca liralık yeni gelir demek. Bu yüzden bu sadece vicdani bir proje değil, aynı zamanda son derece akılcı bir ekonomi projesidir.
Peki tüm bu teknik, hukuki ve ekonomik gerekçelerin arkasında bir de o en temel, en insani faktör var. Yıllardır meydanlarda, sosyal medyada, meclis kapılarında sesini duyurmaya çalışan sizler, aileler. Bu çığlık Ankara'da duyuldu mu? Bu ses bir karşılık buldu mu?
Hem de nasıl? Şunu çok net söyleyebilirim. Hiçbir siyasi iktidar, milyonlarca seçmeni ve onların ailelerini kapsayan bu kadar organize, bu kadar haklı bir talebe sonsuza kadar kayıtsız kalamaz. Özellikle mahkum yakınları platformları adıyla bir araya gelen aileler, bu sürecin sessiz ama en büyük kahramanlarıdır.
Onlar bu sürecin mimarı oldular diyebilir miyiz?
Kesinlikle. Onlar bu yasanın temelini attılar. Ankara'daki vekillerin kendi seçim bölgelerinde en çok karşılaştığı, en çok sıkıştırıldığı soru şu: af ne zaman çıkacak? Siyaset kurumu toplumda biriken bu enerjiyi, bu beklentiyi artık yönetmek, bir çözüme kavuşturmak zorunda.
Tabii.
Bu yasa aynı zamanda devlete olan güveni tazelemek, küskünlükleri bitirmek için atılacak en etkili adımlardan biri olacak.
Aslında tarihe baktığımızda da bu bir gelenek gibi, değil mi? Sanki belirli aralıklarla sistemin kendini sıfırlaması gerekiyor.
Kesinlikle. Bu bir tesadüf değil, bir devlet geleneği, bir nevi bir döngü. Türkiye Cumhuriyeti tarihine bakın, genellikle her beş ila yedi yılda bir cezaevlerindeki bu yığılmayı eriten, sistemi rahatlatan kapsamlı infaz düzenlemeleri yapıldığını görürsünüz.
Evet.
bin dokuz yüz yetmiş dört affı toplumsal barış için atılmış dev bir adımdı. iki bindeki Rahşan Affı olarak bilinen yasa, cezaevlerini neredeyse yüzde altmış oranında boşaltmıştı.
En yakın örnek iki bin yirmideki pandemi düzenlemesiydi.
Bu inanılmaz bir bakış açısı. Yani aslında bu düzenleme bugünün siyasi bir kararı olmaktan çok e, neredeyse bir devlet ritüeli gibi her yedi sekiz yılda bir sistemin kendini temizlemesi. Bu bekleyenler için en somut umut kaynağı olabilir.
Tam olarak öyle. iki bin yirminin üzerinden geçen süreye baktığımızda iki bin yirmi altı yılı bu doğal afet döngüsünün tam merkezine oturuyor. İstatistiksel olarak, tarihsel olarak zamanı gelmiş bir düzenlemeden bahsediyoruz. Tarih bir kez daha tekerrür edecek ve bu birikim, bu gelenek uyarınca bir kez daha çözülecek.
O halde toparlayalım. Bir yanda kapasitesinin sonuna gelip kilitlenmiş bir sistem var. Diğer yanda bu kilidi açmak için hazırlanmış hukuki bir anahtar. Bunları destekleyen çok güçlü ekonomik gerekçeler ve artık görmezden gelinemeyecek kadar büyük bir toplumsal talep. Bütün oklar aynı yönü iki bin yirmi altıyı gösteriyor. Bize ulaşan o kaynaklardaki güçlü cümleyi hatırlayalım. Unutmayın, karanlığın en koyu olduğu an, aydınlığa en yakın andır. O hasret bitecek, o sofralar yeniden kurulacak. Türkiye iki bin yirmi altıda sevdiklerinizle birlikte yazacağınız beyaz bir sayfa açmaya hazırlanıyor. Geri sayım resmen başladı.
Ve o beyaz sayfa açıldığında belki de en önemli soruyla yüzleşeceğiz. Peki bu kapılar açıldığı zaman toplum olarak bizler, on binlerce insana bu ikinci şansı gerçekten vermeye ne kadar hazırız? Sadece sabıka kaydı engeline değil, zihinlerimizdeki o görünmez ön yargı duvarlarını da yıkıp, bu beyaz sayfayı hep birlikte omuz omuza yazabilecek miyiz? Asıl sınav o gün başlayacak.